Bir iktidar, haramilerin iktidarı, Türkiye Cumhuriyeti'ni soyuyor. Buna izin verecek misiniz? Utanmadan, arlanmadan hala kendisine başbakan diyor. Sen başbakan değil, çalan başkansın. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarıma sesleniyorum. Yoksullukla mücadele edeceğim diyen bir partiye oy verdiniz. Ama şimdi her şey çok açık. Her şey meydanda. Sizin için değil, cebi için çalışan bir siyasal iktidarla karşı karşıyasınız. Artık hep beraber düşüneceğiz. Kendim söz verdim. Bir daha o adama başbakan demeyeceğim. Her şeyi görüyorsunuz. Bütün dünyanın gözü önünde oluyor. Amerika'dan Japonya'ya kadar herkes Türkiye'de olanı biteni görüyor. Onlarca ses kaydı yayınlandı. Hiçbirisine sahte değil demediler. Ama ne zaman ki kendisinin ses kayıtları çıktı, başladı. Efendim bu yalandır. Sen yalan söylüyorsun, baş çalan. Sen yalan söylüyorsun. Baş çalan mal varlığını açıkladı mı? Çocuklarının mal varlığını açıkladı mı? Kardeşinin mal varlığını açıkladı mı? Eskiden derdim ki, erkek sen çık televizyona karşıma, bir hırsızla televizyon kanalında yan yana gelmeyi uygun görür müsünüz? Buradan Çanakkale'den söylüyorum. Sende ar varsa, haya varsa, utanma duygusu varsa, Allah korkusu varsa o koltuktan derhal ayrıl. Çiftçi kardeşlerime sesleniyorum. Ürettiğiniz ürünün karşılığını niye alamıyorsunuz? Bir adam 30 milyon avro bir günde dağıt dağıt bitmiyor, arta kalan bu. Bunu götürüyorsa sen malın karşılığını alamazsın. İşsiz kardeşlerime sesleniyorum. Neden iş bulamıyorsun? Eğer bu hırsızlar iktidarda kalırsa sen yine işsiz kalmaya devam edeceksin. Gün değişim günüdür. Gün kendimize gelme günüdür. Gün Türkiye'yi ayağa kaldırma günüdür.
Gün ülkemize sahip çıkma günüdür. Gün demokrasimize sahip çıkma günüdür. Eğer bunları yaparsak babalarımıza, dedelerimize, şehitlerimize verdiğimiz sözü yerine getirmiş oluruz. Bizim için 30 Mart önemlidir. Türkiye'yi hırsızlardan temizleyeceğiz. Yolsuzluk yapanlardan temizleyeceğiz. Onun için güç birliği yapmamız lazım. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, Doğru Yol Partisi'ne, Anavatan Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarım olabilir. Hepsine sevgim, hepsine saygım var. Gün farklı bir gündür. Ayrışma günü değildir. Beraber olma günüdür. Birlik olma günüdür. Türkiye'yi haramilerden temizleme günüdür. Gelin hep beraber Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde birleşelim.